Bir su bardağı unu eleyerek tezgaha alın. Yarım bardak su ve bir çay kaşığı tuz ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayın. Ele yapışmayan, çok yumuşak olmayan bir hamur yoğurun. Hamur toparlandıktan sonra on dakika daha yoğurup pürüzsüz bir hale getirin. Bu hamuru iki parçaya bölüp her birini bir kahve fincanı büyüklüğünde elinize açarak ve altını üstünü güzelce yağlayarak bir tabağa koyun. Üzerini kapatıp buzdolabına. Bir su bardağı süt ile bir bölü dört su bardağı yani çeyrek su bardağı irmiği küçük bir tencerede bir dakika kaynatın. Ocağı söndürdükten sonra içine bir vanilya ekleyip karıştırın ve üzerini kapatıp soğumaya bırakın. Baklava ve katmer için kullanılan kaymak artık hazır. Buzdolabında dört saat, en az dört saat beklettiğimiz hamurumuzu alıyoruz. Ee, tezgahın üzerine sıvı yağla yağlıyoruz. Kenarlardan hafif hafif bastırarak hamuru genişletmeye çalışıyoruz. Bu sırada hamurun üzerine hafifçe yağlamayı unutmayın. Her kenardan hafif hafif çekerek hamuru mümkün olduğunca açalım. Hamuru buzdolabında yağın içinde ne kadar bekletirseniz o kadar güzel açacağını unutmayalım. Ee, hamuru güzelce açtık, açabildiğimiz kadar. Açtığımız hamurun orta kısmına servis tabağı büyüklüğünde veya A dört kağıdı büyüklüğündeki bir alana kaymağımızı, kaymağımızı parça parça serpelim. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ve iki yemek kaşığı toz antep fıstığı serpelim. Ee, şeker miktarını biraz azaltabilirsiniz. Antep fıstığının gerçek antep fıstığı olmasına dikkat edin, yoksa acı olur tadı. Hamurun kenar kalınlıklarını bir bıçakla kesip atalım. Ardından ortadaki harcı kapatacak şekilde, uc uca gelecek şekilde köşeleri mektup zarfı gibi katlayalım. Hazırladığımız kat, e, katmeri yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize alalım. Üzerine biraz sade yağ serpe, serpebiliriz. Ardından tepsimizi fırına veriyoruz. iki yüz yirmi derecede e, fanlı ayarda önceden ısıtılmış fırında güzelce üzeri kızarana kadar pişirelim. E, bu yapımı açmayı bir kere daha ben tekrar gösteriyorum burada sizlere. Orta kısmına katmeri malzemelerini koyuyoruz. Kenarlarını kesiyoruz. Mektup gibi katlayıp hop fırına. Fırınızın performansına göre on on beş dakikada pişecek. Dondurma ile veya kaymak ile servis yapabilirsiniz. Öyle de yiyebilirsiniz. Tadını çıkarın.